Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Ben Neslihan Saykal, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bugün sizinle D G S ile hukuka geçişteki soru cevapları, soruları yanıtlayacağız arkadaşlar. Genellikle çok sık sorulan sorular var. Bu soruları birlikte yanıtlamaya çalışacağız. Yani daha doğrusu bana D M'den gelen bazı sorular var. Ben bu soruları genel itibariyle en çok sorulan sorular olarak sınıflandırıp aldım arkadaşlar. Bunların yanıtlarını birlikte e, cevaplamaya çalışacağız. Bununla ilgili daha önce de bir soru cevap yapmıştık. E, ilgi gördü ve e, birçok soruya da yanıt oldu. O yüzden tekrardan bir soru cevap yapmak istedik. Çünkü gerçekten e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, adalet e, okumayan yok gibi bir şey artık. Adalet işletme, iktisat gibi oldu. Yani iktisat yine bir nevi biraz daha az okunuyor tabii. Yani açık öğretimden herkes mutlaka bir adalet okuyup hukuka geçmeyi hayal ediyor. E, bunu hayal etmek mi yapmak mı? Önemli olan aşama işte tam olarak burası. Herkes okuyabilir, herkes bir şeyler yapmaya çalışabilir. Ama yapmaya çalışmak değil, bunun için gerçekten e, gönül vermek, bu işe gönül vermek ve bu işi gerçekten istemek lazım arkadaşlar. Başka türlü olması mümkün değil. Açık konuşayım, gerçekten mümkün değil. Yani bunun için ya e, çok iyi olmanız gerekiyor. Yani zaten her halükarda çok iyi olmanız gerekiyor ama bunu gerçekten gönülden istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Söylemek istediğim tam olarak bu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben birkaç soru çıkardım. Bu sorularla başlayalım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel konulara değineceğiz. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Kaç net yapmak gerekir? D G S ile hukuk kazanabilmek için kaç net yapmak gerekir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki hukuk eşit ağırlıktan girilen bir bölüm D G S'de ve hem sözel hem de sayısal yapmak gerekiyor ve bana göre, hatta bana göre değil, genel itibariyle D G S'de en zor girilen bölüm. Çünkü sayısalcılar mühendislik için genel olarak sadece matematik yapıp az bir Türkçeyle veya sözelciler tam tersi şekilde girebiliyor ama hukuk okumak isteyenler mutlaka her iki taraftan da çokça soru yapması gerekiyor. Kaç net konusuna gelince arkadaşlar, yani size ufak tefek şeyler söylemeyeceğim. Dost acı söyler. Gerçekleri söyleyeceğim burada. Maalesef duymak istedikleriniz bunlar olmayabilir. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü e, bu işi istiyorsanız gerçeklerle yüzleşmeniz lazım. Eğer yüzleşmezseniz, kıyısından köşesinden şu kadar da olsa yeter derseniz o olmaz zaten. O yüzden açıkçası elli elli yani yüz net gerekiyor. Bu yüz netin de arkadaşlar e, ister Türkçeden e, altmış yapıp kırkını matematikten yapın. İsterseniz matematikten altmış yapıp kırkını Türkçeden yapın. Bu da sizin tamamen kabiliyetinize, yeteneğinizin hangi alanda olduğuna, olduğuna bağlı diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar sıralama ne olmalı? Sıralamada e, D G S'de yanılmıyorsam, yani yanılıyorsam düzeltin lütfen çünkü tam olarak hatırlayamıyorum. E, hukukta yaklaşık beş yüz elli kontenjan var. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar ilk beş yüz elliye girmeniz gerekiyor. Yani özel yazmak isteyenler için bu sayı tabii ki ilk bine kadar çıkıyor. Ama tabii ki genel itibariyle düşündüğümüz zaman ilk bine, bin beş yüze kadar çıkabiliyor özelde. Ama ilk beş yüz elli hedefiniz olmalı arkadaşlar. Çünkü şu an e, Kasım ayı bitti diyelim. Aralık ayında, Aralık ayının başındayız. E, Aralık ayına gireceğiz. Aralık ayının başındayız ama e, sınavlar biliyorsunuz ki genelde Temmuz'un ikinci haftası oluyor. Bir aksilik olmazsa, bir afet, bir başka bir şey başımıza gelmezse inşallah gelmez. Ee, öyle bir durumla karşılaşmazsak sınavlar yine Temmuz'un ortasında olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden daha sekiz ayımız var. sekiz ay e, D G S için yeterli. Ama nasıl yeterli? Gerçek anlamda çalışırsanız yeterli arkadaşlar. O yüzden lütfen bu işi ciddiye alın diyorum yani. Yoksa hani öylesine bir başlayayım, bir bırakayım, arada bir çözeyim, böyle eğlencesine çözeyim soruları bu oluyor. Benim zaten matematiğim iyiymiş, çözebiliyormuşum deyip kenara atarsak bu iş olmaz, onu söyleyeyim. Hangi bölümden hazırlanmalıyız? Arkadaşlar yani bunu şey için söylüyorum. Yani Türkçe'ye mi ağırlık vermeliyiz yoksa matematiğe mi ağırlık vermeliyiz konusu. Bu konuyu az önce bahsettiğim gibi arkadaşlar hangi alanda iyiyseniz o alanı full yapmaya bakın. Diğer alandan da yapabildiğiniz en yüksek nete çıkmaya çalışın. Çünkü eşit ağırlıkta yapılabilecek şey nedir? En yüksek seviyeye ulaşmak. Hem sözelden hem sayısaldan. Çünkü biz mecburen her ikisini de yapmak zorundayız. Ayrıca e, çalışma konusuna gelince de arkadaşlar Türkçeden, yani Türkçe gerçekten artık biliyorsunuz bu sene de bayağı bir zordu. Sorular bayağı uzundu. O yüzden yapılacak şey bol bol kitap okumak, hızlı okuma kurslarına gidebilirsiniz. Veya artık online çok fazla kurs var veya bunların kitapları var. Bunları muhakkak değerlendirin çünkü e, sınav anı geldiğinde keşke yapsaymışım diyen bir sürü insan var. Ve bunu zaten iki bin yirmi D G S'de de gördük. Bunları yaşa iki bin on dokuz D G S'de pardon. Bunları evet iki bin yirmi idi değil mi? Artık zamanları da karıştırdık. iki bin yirmi idi evet. E, iki bin yirmi D G S'de de yaşamamak için arkadaşlar öncen önlemimizi alma, almamız gerekiyor. Mutlaka e, hızlı okumayı geliştirmenizi tavsiye ederim. Bu yüzden de bol bol kitap okuyun. Anlam becerisi soruları çözün. Muhakkak faydası olacaktır. Sayısala gelince zaten sayısalı biliyorsunuz mat birden oluşuyor ve ciddi anlamda çalışma istiyor. Yani ne olursa olsun hani kolay deyip geçmeyin arkadaşlar. Tamam gerçekten hani çok zorlayıcı değil. Ama ciddi çalışma isteyen bir şey. Yani çünkü e, En iyi olmak zorundasınız eğer hukuk istiyorsanız, yoksa işiniz zor. Kaçtan başlatıyor? Ee, ortalama önemli mi? Adalet, biliyorsunuz adaletten mezun olurken bir ortalamamız oluyor ve bu ortalama arkadaşlar D G S puanına yansıyor. Tıpkı şey gibi, e, lise puanının e, Ö S Y M'deki puanımıza yansıması gibi. Bunun etkisi aynı lise puanındaki gibi oluyor. Hatta daha fazla bile oluyor diyebilirim. O yüzden adaleti eğer şu an hala bitirmediyseniz veya yeni başlayacaksınız arkadaşlar, muhakkak ki ortalamanızı yüksek tutun. Çünkü ciddi anlamda etkisi var. Yani benim ortalamam düşüktü. O yüzden birazcık daha zor oldu benim için. İki buçuktu benim ortalamam. Yani ortalaması düşük olanlar yapamaz mı? Yapabilir ama daha çok çalışmanız gerekir. Neden hani önlemimizi alabilme imkanımız varken, mezun olmayanlar için söylüyorum bunu. Neden önlemimizi alma imkanımız varken önceden almayalım arkadaşlar ki zaten eğer açık öğretimden okuyorsanız, ki örgünden de öyle, bu sene sınavlar hep online olacak. Mümkün olduğunca sağlam tutup ortalamanızı yüksek tutmaya bakın. Ee, öğrenciler de arkadaşlar, şu an öğrenci olanlar evlerdeyseniz lütfen ders çalışın ee, ve hani D G S'yi istiyorsanız aslında şu an tam zamanı, krizi fırsata çevirmenin tam zamanı. O yüzden lütfen e, adımlarınızı buna göre atın derim. Ve bu işi hafife almayın arkadaşlar. Yani bunu, bu cümleyi bilmiyorum kaç kere kurdum ama gerçekten önemli nokta olduğunu düşünüyorum. Bu işi hafife almayın. Ee, okullar kaçtan başlatıyor? Okullar arkadaşlar, e, devlet üniversiteleri genel itibariyle birinci sınıftan başlatıyor. Bazıları var ikiden başlatan. O da şöyle, yine belki birden başlatıyor ama muafiyetlerle üç yılda bitirebilme imkanınız oluyor. Muafiyetler üstten alttan dersi alarak, e, alttan değil çünkü birden başlattığı için zaten alttan alma imkanınız yok. E, üstten ders alarak üç yılda bitirebilme imkanınız olabiliyor. Ama genel itibariyle devletler e, ikiden başlatıyor, devlet üniversiteleri. Pardon, devlet üniversiteleri birden, özeller e, ikiden genel itibariyle başlatıyor ama üçten başlatanlar da var. Yani iki yılda da bitirebilme imkanınız oluyor. Ama şunu söyleyebilirim, devlet e, özel üniversiteler biraz pahalı arkadaşlar. Şu an yolun başındayken e, zamanınız da varsa, yani aslında şöyle üç yıl, e, dört yıl bunlar o kadar hızlı geçiyor ki arkadaşlar, arkamıza dönüp baktığımızda yani bir kaybımız olmadığını görüyoruz. Ama tabii hukuk için bir de staj dönemi olduğu için ne kadar erken bitirebilirsek o kadar iyi. O yüzden e, burslu bölümleri kazanmayı, özel okullarda burslu bölümleri kazanmanızı tavsiye ederim. Bu da ne demek? Yine ilk üç yüze, ilk beş yüze, ilk üç yüz hatta ilk üç yüze girebilmek demek arkadaşlar. Tekrar söyleyeceğim, bu işi ciddiye alın.
E, ya sonra arkadaşlar. Ee, bir de böyle bir şey var. Hukuk mezunu olduktan sonra nerede çalışabiliriz, neler yapabiliriz? Ee, arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Ben memurdum ve istifa ettim. Şu an özel olarak kendi işimi yapıyorum. Yani herhangi bir avukatın yanında çalışmıyorum. Ee, şöyle memurlar da çok var okuyanlar. Bunlar istifa etme konusunda tereddütte kalıyorlar. Arkadaşlar bu iş e, çok zor bir iş. Eğer siz e, D G S ile hukuk okumaya karar veriyorsanız gerçekten bu işin ya arkasında duracaksınız ya da hiç okumayacaksınız. Çünkü bu kadar emek zayi edilmemeli diye düşünüyorum. İnsan e, böyle bir emeği vermek, böyle bir emeği harcamak gerçekten kolay değil. Çünkü hem çalışıyorsun, hem okumaya çalışıyorsun, hem para harcıyorsun. Yani bunları yaptıktan sonra geriye dönüp yine aynı kaldığın yerde kalmak hiç kimse için bence e, makul değil. Eğer avukatlık sevmiyorsanız yani bari hukuk okuyayım diye okumayın. Çünkü gerçekten yorucu bir yolculuk ve değmez. Yani mezun olduktan sonra hiçbir iş yapmayacaksanız, aynı yerde kalmaya devam edecekseniz bunu yapmayın derim. Yine kaldığınız yerde mutluysanız o şekilde devam etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, genel itibariyle benim söyleyeceklerim bu kadar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Sosyal medyadan da e, sorularınız olursa D M'den e, oradan da cevap vermeye çalışıyorum. Ama bazen cevap veremediğim oluyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Onları da buralarda bir şekilde videolarımın arasında cevapladığımı düşünüyorum. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.